Al bakalım birader. Sıcak sıcak şöyle iç. İçin ısınsın. Dondun ya burada.
Oo, çok sağ ol Mesut.
Kocacığım.
Ha canım.
Nasılsın?
İyiyim canım. Sen nasılsın?
İyiyim. Ya kocacığım, ne diyorum biliyor musun?
Bilmiyorum, ne diyorsun?
Ya ben kardeşlerimi çok özledim. Memleketi de özledim.
Hı.
Şöyle bir uçağa binsek, önce bir Buca'ya gitsek İzmir'e, oradan da Fethiye'ye geçsek ne dersin?
Uçağa.
Evet.
Uçakla. Allah korusun ya. Nereden çıkartıyorsun kızım şimdi uçağı? Bak Ah- Ahmet bindi geçen gün.
Ya a- biliyorum işte ondan diyorum ya. Ahmet'le Gül'den gitmişler ya.
Ama işte anlattı bana, sen duymadın galiba.
Neyi?
Büyük tehlike atlatmış Ahmetler ya.
Ya.
Evet. Yani tam böyle uçak düşüyormuş. Ondan sonra tam böyle yere çakılacakken bir metre kala falan pilot kurtarmış, uçağı havalanmış ya.
Ay tüh.
Seni, beni, aşkımızı bu genç yaşta kaybetmek istemiyorum Yıldız.
Ay Mesut sen ne dedin? Aşkımızı mı dedin?
Evet, aşkımızı dedim.
Ay aşk bir daha desene.
Aşkımızı kaybetmek istemiyorum ben Yıldız. Canım karım benim.
Ay kocacığım iyi o zaman ne yapalım? Yaz gelince otobüsle gideriz.
Hı. Evet, en kıyak bu işte. Otururuz otobüse. Böyle camlardan baka baka sağa sola gideriz değil mi?
Ağzından bal damlıyor kocamın.
Tabii canım.
<laughs> Kocacığım akşama ne yemek istiyorsun?
Hı.
Ne yapayım sana?
Sorulur mu? Bu bana sorulur mu kızım? Sen ne istiyorsan, içinden ne geliyorsa onu yap. Senin elinden zehir olsa yerim ben be.
Aşkımızı mı?
Evet.
İyi tamam.
Oh. <laughs> Oh be.
Hayırdır, ne oldu Mesut?
Az evvel yedi yüz bin lira kazandım birader. Yedi yüz bin lira.
Ne?
Çaylar benden.
Yedi yüz bin.
Evet.
Yedi yüz bin.